Evet, bugün sabah e, çok önemli bir haberle uyandık. E, ilk defa iki bin sekizde yapılan başarısız bir girişimin ardından ilk defa iki bin yirmi üç yılında şu anda hepimizin tarihe tanıklık ettiğimiz bir anı yaşıyoruz. Gerçekten de Filistin kuvvetleri, Gazze kuvvetleri, Kassam askerleri İsrail'e doğru direkt olarak bir savaşa başlatmış durumda. Günün içerisinde baktığımızda sabahtan bu yana beş bini geçen bir füze saldırısı gerçekleşti. Tabii bu füze saldırısı sadece tek başına füze saldırısı olarak olmadı. Daha önceki yıllarda füze saldırılarında Gazze'nin başarısıyla sonuçlanmıştı. Bu, bunu farklı kılan, değişik kılan şey şu idi.
Hı hı.
Şu anda bugün sabah başlatılan operasyonla birlikte Gazze'nin direnişçileri havadan, denizden ve karadan şu anda işgal edilmiş olan, İsrail işgali altında bulunan topraklara giriş yaptılar. Bununla beraber birçok bölgede gerçekten de güvenliği ele aldılar. Oradaki bulunan İsrail askerlerini yok etmeyi veyahut da esir almayı başardılar. Bu gerçekten Filistin'de aynı bir ilk olarak yaşanıyor. Tabii bunun bir geçmişi var. Aslında neden bu böyle oldu? Bugün neden bu başladı?
Hı hı.
Hakikaten de bunun başlamasının asıl sebebi son zamanlarda, özellikle son on beş günde Mescid-i Aksa'da yaşananlardır. Hatta biliyorsunuz bu operasyonun ismi Aksa Tufanı olarak açıklandı. Neden Aksa Tufanı?
Hı hı.
Çünkü işgalci Yahudi yerleşimciler Sukot Bayramı'nı bahane ederek Mescid-i Aksa'nın içerisine bitki sunaklarıyla girmeye başladılar. Yetmedi, günlerce Mescid-i Aksa'nın içerisinde e, Talmudik ritüellerini gerçekleştirdiler. Yani tamamıyla Müslümanlara ait olan bir alana ortak olmak ve burayı zaman veyahut da mekan olarak bölmek konusunda çok fazla haddi aştılar. Baktığımızda Kudüs sokaklarında birçok murabıt ve murabıtanın, yani orada gönüllü olarak duran bay, bay veyahut da bayanların birçok defa darp edildiğini, yerlerde sürüklendiğini, bunların gözaltına alındıklarını ve Mescid-i Aksa'dan uzaklaştırma cezalarıyla karşılaştıklarını gördük.
Hı hı.
Gerçekten de e, olacak gibi değil. Mescid-i Aksa'ya bir Müslüman gitmek istiyor kendi mabedine ve işgalci İsrail diyor ki hayır, sen buraya giremezsin, sana otuz gün yasak verdim, kırk gün yasak verdim, elli gün yasak verdim. Onları buradan uzaklaştırıyor. İşte bunlar yaşanırken bir yandan Mescid-i Aksa'ya saldırılar arka arkaya gelirken işte bir tek bizim Türkiye Dışişlerimizin sağlam bir açıklaması vardı.
Evet.
Bunun durdurulması İsrail'e bir uyarı niteliğinde Türk Dışişleri Bakanlığı güzel bir açıklama yapmıştı. Ama bunun dışında bütün dünya gerçekten de gözlerini yummuştu. Ta ki bu sabaha kadar, bu sabah kapanan gözleri Hamas bu gerçekleştirilmiş olduğu eylemlerle açmış oldu. Tabii bakıyoruz şu anda sabahtan bu olan gelişmelerde orada yaşananlar gerçekten de tarih, tarihe not düşülecek şeyler.
Evet. Evet.
Birçok yerde e, egemenliği şu anda Hamas güçleri almış durumda. E, şu anda orada ne kadar e, asker varsa askerle çatışma yaşıyorlar.
Evet.
Ele geçirdikleri askerleri Gazze'ye taşıyorlar.
Peki.